Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çilek toplamaya geldik. Daha önceki videomda söylemiştim. Buralarda çilekler ücretsiz e, e, yemesi. Toplayıp eve götürürken tarttırıp alıyorsun topladığını, onun ücretini ödüyorsun. Ben öncelikle size şuradan şöyle kerevizleri göstereyim. Burası kereviz tarlası bakın. Şimdi çilek tarlasına giriyoruz.
Passt, passt. Passt wahrscheinlich schon noch am Montag her schon. Gut, danke. Wiederschauen.
Wiederschauen. Kann man jedes extra eine Sackel? Ja, bitte. Haben wir dreizehn Euro.
Bu şekilde tarttırıp alıyorsunuz. Kap getirmemişseniz kendiniz burada böyle sepetlerden alıyorsunuz. Tabii önce sepetin gramını ölçüyorlar. Ondan sonra aldığınız çilekleri, ben içeri girsem olur mu? Sen tartırsan biz kovamızı tartıracağız.
Gir. Sen gir, ben geliyorum.
Böyle halka açık çilekleri topluyorsun. Gördüğünüz gibi insanlar çilek topluyor. Çilek tarlasında istediğiniz kadar yiyebilirsiniz burada. Yemede ücret yok. Ama toplayıp eve götürürken kiloyla alıyorsunuz. Şöyle size çilekleri göstereyim. Nasıl güzel maşallah. Çok güzel çilekler, gördünüz mü? <laughs> Bu arada ben bir tane alıp yemek istiyorum şuradan. Güzelmiş. Nasıl güzel. Şöyle göstereyim size.
Al kovanı.
Selam ver arkadaşlarıma.
Merhaba arkadaşlar. Biz şöyle biraz avlayalım. Önce karnımızı doyuralım tabii. Ondan sonra
Ay ben şey bir bardak dolusu da çay içtim. Hiç yiyecek halim yok. Ben toplayıp gideceğim.
biraz
Da ilerilere gidelim. Buralarda hep küçükleri kalmış.
şu öbür taraf değişik cins değil mi? Küçük cins orası.
Değişik mi bu çileklerin cinsi? Şöyle ilerilere gidelim. Gerçi ilerilerde de kalabalık var. Herkes.
Kalabalığını dediğim, burada to yiyeceğini topla.
Ha bura şey mi? Değişik mi buranınkisi?
Hepsi bir lan, ne değişiyor işte.
Aa bunlar çok iri. Çok güzelmiş bak.
Ee, güzel çilek.
Ay. Bir tane toplayayım dedim, o da iyi çıkmadı.
Biraz yoğunu topla. Olgunlaşmamışı topla.
Ha, ben reçel yapacağım ama.
Bu şey yapalım.
Ha reçeller olgun.
Ay bunlar iyi değil ya.
Hemen marmelat yapacağız.
Evet, reçel yapacağım ama şu küçük kovayı çocuklara yemesi için topluyorum.
He, birini şey olgunlaşmamış.
Birini e, yemek için toplayacağım da büyük kovayı şey reçel için.
Hı.
Fark etmez, rastgele topla. Yiyecekler o da evde seç.
Ben iki tane aldım elime, ikisi de hoşuma gitmedi, atıverdim.
Evde seçeriz.
Bunlar güzelmiş.
Demek ki ağzının tadı yok. <laughs> Avusturya'nın en güzel aile, çilek ailesinde.
Aa, bak burada güzelleri varmış.
Allah Allah. Çilek tarlası çok da. Bazı geliyor, yiyeme, yemeye bile bulamıyor.
Doğru.
Bizim geçen hafta gittiğimiz yer daha halka açılmamıştı. Geri geldik. Ay tek elle toplayamıyorum. Neyse ben videomu kapatayım.
Zaten şimdi
Evet arkadaşlar, ben şu an yoruldum. Dinleniyorum. Artık eşime devrettim, o topluyor. Ben biraz arabaya doğru gidiyorum şimdi. Nasıl güzeller.
Gestern haben wir nämlich Und sie sind nachher verloren und
Ja, das sind erfahren, das ist.
Eine nach dem anderen.
Genau.
Eine nach dem anderen.
Ay ben kapatayım. Arabaya doğru gidiyorum. O kadar sıcak, o kadar sıcak ki. Ben böyle çilek tarlasından dışarıya çıktım biraz. Çok sıcak. <coughs> Bir kova yedin herhalde. <laughs>
Ben az daha yayılayım geliyorum.
Bakın buraya böyle V C yapmışlar. Hı? Ay yok, ben iki tane anca yiyebildim. Herkes çocuklarını getirmiş. Keşke ben de getirseydim çocuklarımı. Ben ayıp olur diye getirmiyorum. Herkes çocuklarını toplayıp geliyor. Özellikle şurada. Adamlar kamyonlarla çoluk çocuk gelmişler. Kerevizler nasıl güzel olmuş. Ben de kereviz ekmiştim ama ben yetiştiremedim.
siebenunddreißig weg.
Mhm.
Haben wir fünf Kilo sechzig und das macht einundzwanzig achtzig.
einundzwanzig Euro. Ach, okay, zweiundzwanzig, ja. Bitte schön.
Und zwanzig Dankeschön.
Das passt schon, ja. Danke schön. Danke. Danke schön.
Danke, Wiedersehen.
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 Evet, çileğimizi topladık, gidiyoruz şimdi. Ne kadar tuttu aşkım? Kaç kiloymuş?
Unuttum iyi mi?
<laughs>
Galiba altı kilo falan öyle bir şey dedi.
Kilosu kaç liraymış çileğin?
Bilmiyorum. Hesaba bakmadım ya. Burada devrilir mi? Seni biraz geri kaydıracağım. Tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar, biz artık dönüyoruz. Evimize çok sıcak, çok bunaldık. Çileğimizi topladık. Şimdi eve gidip reçel yapacağız. Evet, şimdi biz dönüyoruz. Önde bir tane Kayserili abimiz, onlarla gelmiştik. Şimdi evimize dönüyoruz. O orada bir tane şato var. Ne şatosu canım o?
Şato atsın bu.
Atsın bu. Hmm.
Aslında böyle şatolara gidip bir video çekmem gerekiyor benim.
Tamam, bir ara gidelim. Bizim köyün yanında da var bir tane şato. Daha büyük ama.
Aa, gidelim ya bir gün.
Bir gün gidelim. Şu pandemiden dolayı kapatmışlardı. Şimdi büyük ihtimal açıldı.
Tamam, bir gün gidelim de çekelim.
Ortaya alalım. Abiyi kaçırdık.
Küçük bir şatoymuş ama orası.
Küçük, evet.
Ben böyle şatolar falan görünce hep şey düşünüyorum hani e, bir de altında eteğinde, o dağın eteğinde köyler var ya. Oralarda o zamanında, yani o şato yapıldığı zamanlardaki yaşayanları hayal ediyorum hep.
Camları kapatayım mı? Klimayı açayım.
Evet, klimayı aç da camı kapat. Hangi köydeyiz? Aa, çilek için şey alacaksın. Hmm, çilek şeyi var ya, şekeri.
Şeker mi?
Hı hı. Ay, çilek <laughs> şekeri diyorum. Reçel şekeri var ya. Ondan alacaksın. Kapandı mı Adek?
Açık.
Tamam, de uğra da reçel için al. E, şekerde yatıracağız değil mi bunu bir gün?
Hı hı.
Bak buradan şatı daha güzel görünüyor.
Bakayım. Nerede? Hmm. Aa, biz oraya gitmiştik, hatırlıyor musun Zeki Gil geldiğinde? Orası değil mi orası?
Evet orası.
Hmm.
Yandan görünce hatırladın değil mi?
Evet. Ama sanki içi otel mi olmuş dediler, lokanta mı bir şey olmuş demişlerdi değil mi? Ha, şöyle daha net görünüyor. Hep boş yolu göstermeyeyim, şöyle şey göstereyim. O kadar terlemişim ki klima buz gibi yaptı. Bu ne Fatih? Ekin mi ekmişler buraya? Aa, ekin değil, değişik bir şey bu.
Yok çavdar.
Çavdar mı?
Aha. Bak bu ekin yan taraftaki.
Aradaki domates miydi? Ben kaçırdım.
Ben göremedim orayı.
<laughs> Bunlar mısır.
Aslında bu araba bizim öbüründen daha rahat, biliyor musun? Öbür büyük arabadan.
Niye?
Türkiye için. Türkiye'ye giderken.
Türkiye için bu daha, bunun motoru daha büyük ya.
Ama işte şey, bu küçük araba gelirken eşya getiremem.
Öbürü roll on arabası, bu gaz gaz arabası. Yo, öyle geçiyor yani.
Hmm.
Öbürünü otobüs gibi böyle bineceksin, rahat rahat sallana sallana gideceksin.
İşte onda da eşya getirmek için istiyorum onu.
He, aynen. Mesela ben tek gitsem bununla giderim. Çabuk gidip gelmek için.
Ama ben şey sevmiyorum işte, küçük <laughs> arabayı sevmiyorum. Bunlar ne? Böyle toplamışlar.
Ot, ot. Onun makine topluyor. Traktörün arkasında makine var. Önce biçiyor yağı, yere serpiyor böyle. Kaç gün kuruduktan sonra tekrar üzerinden geçiyor. Bir yere topluyor böyle.
Ne yapacaklar ki otu satmak için?
Şimdi böyle bir daha traktör girecek. Üçüncü aşamada balya yapıp çıkacak. Bir yandan balya topluyor, bir yandan arkaya bırakıyor. Üç aşamada balya yapıyor. Biçme.
Ha, şu bizim koyunları aldığımız balyalardan.
Aynen, aynen. Biçme, kurutma, balyalama.
E bizim köyümüz bura, bu köylerden daha güzel ama.
Yani
Buradakine böyle.
bak çok eski bina, kiliseymiş galiba. Ya da sığınak falan.
Böyle geziyoruz ya köyleri. Bizim köy daha güzel geliyor bana.
Ya sana aşina olduğu için öyle geliyordur o. Yani hepsi hepsi aynı şey.
Evet, hepsi güzel ama sanki bizim köy daha güzel gibi. Biraz cam açayım mı?
Bir şey baş ağrıttı ya benim birden.
Çok şey soğuk oldu içerisi.
Sigara benim ha. Ondan değil, sigara mı?
Şato oldu resmen.
Bunların hepsi aynı model ev.
Evet.
Burası daha büyük bir yermiş. Aa, burası Türk evi galiba. Evet, Türkler vardı. Hangi köydeyiz?
Efendim?
Hangi köydeyiz?
Ee, unuttum ya. Burada her üç kilometre başka bir köye gidiyoruz. Şimdi Fleischmauer burası. Bitti zaten. Şimdi birazdan otobana gireceğiz. Şu sol taraf Sankt Pölten. Gidersek sağ taraf Viyana, bizim köye gidiyoruz. Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi otobana girecekmişiz. O zaman ben videomuzu sonlandırıyorum. Cilek e, reçeli yaparken görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aa, burada bir şey var. Bunu da göstereyim. Sera değil bu. <laughs> Sera gibi bir şey yapmışlar.
Sera plastik sera ya.
Nasıl sera, kenarları açık.
Tam sera zaten hani havalan yani havalandırmak için.
Ha, açmışlardır belki. Hmm. Aa, orada da var bir şato, gördün mü?
Hı hı.
Her yere şato yapmışlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şu anda eşim markete girdi. Reçel için şeker alacak. Ben de burada U-Bahn durağına geldim. Çünkü oğlumun gelme saati. Küçük oğlumun. Ona sürpriz yapıyorum şu anda. Markete gelmişken burada durakta oğlumu karşılayacağım. Sürpriz yapacağım. O şimdi babasını bekliyor ama beni beklemiyor burada şu anda. Saat kaçta geliyor? Şimdi gelmek üzere. Burası bizim köyümüzün tren durağı. Bu arada ben eşime de haber vermeden çıktım ama herhalde tahmin eder çocuğu almaya geldiğimi.
Hmm, geliyor. Annem buradayım. Alo yap.
Bakayım.
Hmm, hoş geldin anneciğim.
Babam nerede?
Baban orada. Sürpriz oldu mu benim gelmem?
Hı hı.
Yoruldun mu?
Biraz.
Neden? Trenle geldin. Sen mi treni taşıdın?
Hayır yorulmadım. Ben şimdi merdivenlerden çıkarken maskeyle biraz nefes nefese kaldım.
Anladım. Annem çıkartsana maskeni. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Biz reçelimizi çilek toplamaya gittik biliyor musun?
Ne zaman? Bugün mü?
Ha, şimdi oradan geliyoruz.
Çilek getirmişsinizdir o zaman bayağı.
Hı hı. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz çileğimizi getirdik. Yıkadık güzelce, temizledik. Böyle şekerlere koyduk. Bir gün şekerde kalacak. Daha sonra çilek bittikten sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.